Verilmiş sadakamız varmış. Hakverdi sağ salim burada ya. Geçmiş olsun koçum.
Sağ ol Haşmet Bey.
Niye dikiliyorsun salonun ortasında öyle?
Herkes nerede?
Herkes bir yerde, ev bu kadar büyük olunca. Sen iyi misin?
İyiyim. Hakverdi yok mu?
Şişt, kız. Beni mi özledin yoksa? Gerçi iklimden bırakıp gittin ama alacağın olsun. Ne? Ne bu gizemli haller? Ne oluyor ya?
Alper'le konuştum.
Anlattı mı? Anlattı değil mi? Anlattı. Ya ben o kadar söyledim ona, o kadar.
Senin bunları bana söylemen gerekiyordu, anladın mı? Beni böyle bir şeyin dışında nasıl tutarsın? Önce bana anlatman gerekiyordu.
Ya sen bir aynaya... Sen bir aynaya baksana. Hortlak görmüş gibisin kızım. Yüzün her şeyi anlatıyor. Daha içeri girer girmez kesin bir şey var dedim. Ama bu kadarını tahmin etmedim. Yani Alper söylemez sandım. Bir de bana kızıyor beyefendi. Arkamdan iş çevirme diye. Ah!
Bak. Ben halledeceğim. Yani halledeceğiz. Sen sakın korkma, tamam. Tamam bak. Haşmet gelene kadar topla kendini. Bak beni zaten tartıp duruyor. Adamın algıları full açık. Abla, bak sen rol yapmazsan hepimiz biteriz. Ama önce benim o pisliği bitirmem lazım. Gözünü seveyim, yardım et bana. Hı? Yani şu ablamı hayalet olmadığımı bir türlü ikna edemiyorum ha. Ne oldu abicim?
Sofra hazır. Haşmet Bey de geldi. Annem toparlanın diyor.
Tamam abicim, sen hemen git, biz geliyoruz. Yapabilecek misin? Bak daha adamın adını duyar duymaz gerildin. Ben çok tırsıyorum şu anda.
Çık sen. Hakverdi çık. Hakverdi çık.
Elinize sağlık, gerçekten çok güzel olmuş.
Ay Haşmet Bey, bunu sizden duymak çok teşekkür ederim.
Leyla gelmeyecek mi?
Kusura bakmayın. Rüzgar birazcık geç uyudu da.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Anacığım ya. Sen yine mi ağlıyorsun ama? Aa.
Ay oğlum, çok şükür. Sen yokken hep bu masadan tek lokma ağız tadıyla yemeden kalktık hep. Şimdi bir aradayız. Allah ağız tadımızı hiç bozmasın inşallah.
İnşallah.
Baban seni kaybedince gitmek istedi buralardan. Zor tuttum onu buralarda. İyi ki tutmuşum değil mi? İyi ki kalmışsın burada. Bak ne güzel bütün aile yan yana geldi. Çok güzel bir tablo oluştu ve ben de buna şahit oldum. Sayenizde evim de, sofram da zenginleşti. Hoş geldin Hakverdi.
Aa, pardon.
Hoş bulduk Haşmet Bey.
Yarın benim yeni mekanın açılışı var. Hep beraber orada oluruz değil mi?
Sahi mi?
Sahi tabii. Siz benim ailemsiniz. Siz olmadan olur mu? Çok da güzel bir zamana denk geldi. Yeni başlangıçları kutlarız.
Ay, gelmez miyiz? Tabii ki yanınızda olacağız.
Yani tabii ki her zaman.
Sen bir şey yemedin.
Ben geç yemiştim bugün. Ondan.
Hastalığında en çok ben yardım ettim. İlk toprağa atmak bana düşer. Değil mi?
Kusura bakmayın geciktim. Malum trafik.
Hakverdi
Ne olmuş Hakverdi'ye? Haşmet söylesene.
Bodrum'da trafik kazası geçirmiş. Motoruyla denize uçmuş.
Haşmet'in en kısa zamanda hak ettiği cezayı almasını sağlayacağım. Sana korkma diyemem. Sadece korktuğun zamanlarda yalnız olmadığını hatırla yeter.